Hepinize merhaba, Arda Otuk ben. Bugün iş hayatının en önemli ayrıntılarından bir tanesinden, C V'lerden bahsedeceğiz. C V dediğimiz şey aslında özgeçmişimiz. Biliyoruz, ediyoruz, tamam, klasik ya, özgeçmiş gönder, işte yaz, bilmem ne yap falan. Ama aslında bilmediğimiz şey bunun çok ciddi bir ayrıntı olduğu. İş hayatında sizi birkaç adım öne götürebilecek ya da yerine göre geride bırakabilecek bir ayrıntı olduğu gerçeği. Bugün bunun üzerinde birazcık durmaya çalışacağım. Özellikle genç arkadaşlarımdan gelen sorular üzerinden gitmeye çalışıyorum. Videoları buna göre hazırlamaya, çekmeye çalışıyorum. C V dediğimiz şey evet bir özgeçmiş. Aslında orijinal ismi Curriculum Vitae, yani İngilizce söylenişi. Aslında geldiği yer Latince. Nasıl okunduğunu da buldum. Curriculum Vitae diye okunuyormuş. Hatta dinleyelim bakın.
Curriculum vitae. Curriculum vitae.
Curriculum Vitae dediği Latinceden gelen bir sözcük, terim diyeyim. Course of life demekmiş. Yani hayat okulu olabilir ya da işte hayat kursu gibi bir birebir çevirisi olabilir. E bizim daha önceki tecrübelerimizi anlattığımız bir dokümandı. Artık bir platform. Çünkü C V'yi sunmamızın birden fazla yöntemi var artık. Sadece bir kağıt üzerinde olan bir bilgilendirme, şurada çalıştım, burada çalıştım, hobilerim sinemadır, tiyatrodur dediğimiz bir şey değil. Aynı zamanda karşı taraf için diğer başvurulara göre de fark oluşturabileceğimiz bir platform. İşte ben bundan bahsetmek istiyorum aslında. Bundan bahsedebilmek için kısaca şundan bahsedelim. Ee, yani C V ne işe yarar? Daha doğrusu C V işe yararlık bakımından bana soracak olursanız ikiye ayrılır. Birincisi C V'nin içeriği, yani içinde ne yazdığı. İkincisi nasıl yazdığı. Yani C V'nin tasarımı aslında. Benim daha ziyade bahsedeceğim, kendi mesleğimden de ötürü tabii ki doğal olarak kısım bu kısım. Çünkü şöyle bir avantajım var benim bunu size anlatırken. İki tarafında da bulunmuş biri olarak anlatacağım. Yani C V yollamış biri olarak çalışma hayatım boyunca, aynı zamanda da çeşitli kurum ve kuruluşlarda C V'leri inceleyen, e, kişi olarak, insan kaynakları birimi olarak da çalışmış biri olarak, profesyonel olarak olmasa da açık açık belirteyim. Yine C V'leri görmüş biri olarak bu C V'lerin hangilerinin bana cazip geldiğini bilen biri olarak bunları söylüyorum. Dolayısıyla siz de eğer iş arıyorsanız, yarın bir gün iş arayacağınızı biliyorsanız ya da iş değiştirmeyi düşünüyorsanız C V ile mutlaka işiniz olacaktır ve C V'nizi standart bir C V olarak hazırlamakla benim söyleyeceğim şekilde hazırlamak arasında belki de çok ciddi bir iş bulma ya da bulmama farkı var. Bunu öncelikle söylemek isterim. Ne dedik? İçerik ve tasarım dedik. İçerik kısmı arkadaşlar üzerine kitaplar yazılabilir. Yani birçok eğitimi de vardır. İçerik kısmında tabii ki çalıştığımız yerler, tecrübelerimizi yazmalıyız ama benim söyleyeceklerim biraz da bunlar olmadığı zaman bile ne yapabileceğimiz hakkında. Bunlar yeterli düzeyde olmasa bile o zaman nasıl C V'mizi aradan sıyrılmasını sağlayabiliriz C V'mizin? Bunlardan birazcık bahsetmek istiyorum. Özellikle bu konuda çok fazla soru geliyor. Tecrübe konusunda çok fazla soru geliyor. Hocam tecrübem yok. Her iş ilanı tecrübeli kişi arıyor. Zaten bundan sonraki konum da o olacak. Tecrübesizken nasıl tecrübe isteyen işlere başvurabiliriz? Nasıl tecrübeli olabiliriz konusunu işleyeceğim. E ama C V kısmındaki içerik bölümünde elbette bunları düzgün bir şekilde yazmamız gerekiyor. Fakat bunları düzgün bir şekilde yazmamız için, istediğimiz yerde olması için tecrübe lazım. Yani yıllarca bir yerlerde çalıştığımız zaman o C V böyle dolu dolu Allah Allah bir C V belki sayfalarca olabilir. Ama bu yoksa elimizde, yeni girdiysek sektöre, başka bir işe girmek istiyorsak ya da vesaire nedenimiz varsa o zaman ne yapacağız? Şimdi içerik kısmı bu, dışarı kısmı da <laughs> yani tasarım kısmı da aslında bir afiş gibi düşünebilirsiniz. Afişin bir numaralı kuralı bir afiş tasarımının ilgi çekmesidir. Dolayısıyla bir C V içinde bu geçerli olabilir. Arkadaşlar C V'niz özellikle içinde yaşadığımız bu dönemde sizin ambalajınızdır. Bu ne demek? Kendinizi bir ürün gibi düşüneceksiniz. Siz bir ürünsünüz, siz bir hizmetsiniz, siz bir şey yapabiliyorsunuz. Ve bunu, bu ürünü kullanması için karşı tarafa sunuyorsunuz. Bir şey aldınız elinize, bir ürün aldınız, bir teknolojik bir alet vesaire bir şey. İlk ambalajına bakarsınız. Bir C D alırken, eskiden de gerçi onlar, şimdi öyle C D mi D kalmadı ama bakarken hadi C D'lerin kaplarına bakardık. Yani tasarıma giriyor aslında bu iş. Her şey önce görerek başlar. Birçok yerde en azından. Kitaba baktığınız zaman kitabın kapağı size bir fikir verir. Bu kitap size göre mi değil mi? İçeriğini tabii ki okursunuz ya da özetini vesairesini, konusunu ama yani bir fikir size verir. Bunu sırf kitap satışlarını etki, etkilemesin diye böyle kitapların kapaklarını standart yapan kitap evleri bile var. Ee, yani işe yarayan bir şey olduğu belli, belli olan bir şey. Fakat C V'de bir lüksümüz var. Biz bunu farklı hale getirebiliyoruz. Peki neden tasarımı önemlidir C V'de? Çünkü ilgi çeker dedik ilk başta söylediğimiz şey ve sizi farklılaştırabilir. Örneğin bir C V yolluyorsanız bu C V'yi yolladığınız ortama göre tabii ki görünürlük şekli de değişecektir. Yani C V'yi eline alan, bakan bir kişi o C V'ye ne kadar ayrıntılı bakacaktır. Siz şu mantıkla yolluyor olabilirsiniz. C V'mi yolladım, hmm, bakalım incelesinler. Öyle bir şey yok. Öyle bir şey katiyen yok. Bir kere bir iş başvurusuna bir başvuru gelmesi gibi ya da on başvuru gelmesi gibi bir durum, bu biraz acı bir durum tabii ki ama böyle bir şey yok. yüz tane, yüzlerce başvuru gelebiliyor bir iş ilanına. Bu insanlar zannediyor musunuz ki hepsini tek tek bakıp da bunun şu kadar tecrübesi var, bunun bu kadar tecrübesi var, bu bilmem ne diye bakıyorlar. Hayır, asla. Çoğu şirkette C V'ler ya tek tek bakılır, evet düşük bir poz-, düşük bir pozisyon yanlış bir şey oldu. Yani belirli C V'lere bakılıyorsa tek tek bakılır ama genelde Böyle balyalar halinde koltuk altlarında taşınır, arada yere düşer vesaire bilmem ne olur, zarar gelir ve bu C V'ler bu şekilde incelenir. Bu C V'ler bu şekilde incelendiğinde işte o tek tek bakarken sizin bir anda kapmanız lazım. Yani yazdıklarınız ne kadar ayrıntılı olursa olsun çok bir ilk bakışta şey yapamayabilirsiniz. Bir, yani vitrininizi düzgün yapmanız lazım. Bir mağaza gibi düşünebilirsiniz. Vitrin ne kadar sağlamsa içerideki ürünlere olan güven de o kadar sağlamdır. Gerçi öyledir değildir fark etmez ama mağazadan içeri insan girer vitrininiz iyiyse. İşte iyi bir C V iyi bir vitrindir arkadaşlar. Standart olarak söyleyelim. Mesela bir C V'ye bakalım. Bir C V örneği burada sıfır bir numaralı çalışmamızda bir C V bakalım burada. Neymiş? İşte Curriculum Vitae neydi? Curriculum Vitae. Samuel H. Brennan Junior vesaire arkadaşımız, bu örnek mi gerçek mi bilmiyorum. Resmiyle beraber standart bir C V hazırlamış. Bu bildiğimiz bir C V. Bunlardan işte milyonlarca var. Sizin başvurduğunuz yerde de yüzlerce var. Siz de C V atıyorsunuz, sonra da diyorsunuz ki ya iki hafta oldu cevap vermediler. Çok ayıp. Koskoca firma. Görmediler bile. Bir ihtimal, tabii kimsenin günahını almayayım. Ama bu mümkün. Yine bir tane daha göstereyim. iki numaralı çalışma. Bu da aynı şekilde standart bir C V. Dünyada en çok olan şeydir bu. Peki böyle bir C V bize ne kaybettirir? Standart şeyden düşünelim. C V hazırlama teknikleri diye bir şey vardır mesela. C V hazırlama teknikleri. Nedir, nedir mesela? İşte iki nokta üst üsteler alt alta gel. Adın iki nokta üst üste. Enter, enter. Bunlara hiç gerek yok. O C V hazırlama tekniklerinin yüzde altmış altmış beşi de bomboş şeyler zaten. Hiç yani lafı edilecek şeyler. Ücretli seminer de veriyorlar, şey de yapıyorlar. Ama sonuç itibariyle sizin C V'nizle fark oluşturmanız, fark yaratmanız lazım. Peki nasıl yapabilirsiniz? Arkadaş, bu biraz önce gördüğümüz basit C V örneklerinde ne eksik? Yani nasıl o balya şeklinde düşünün. Kağıtlar böyle, siz İ K'da çalışıyorsunuz. Başvurular gelmiş, bastırmışsınız. Bakıyorsunuz, bakıyorsunuz, bakıyorsunuz. Ne görürseniz bu ne dersiniz? Ne görürseniz şöyle bir başka bir seviyede bir incelersiniz. Hep empati yapmaya çalışın. Nasıl olursa farklı olur. Mesela kendi logonuzu yapın. Kendi isminizi bir logoya çevirin. Biraz sonra örnek göstereceğim. Başvuru yaptığınız şirkete o C V'yi gönderirken mutlaka ve mutlaka o firmanın adını da kullanın C V'de. Yani işte Arda Otuk altında to ya da işte kime bir mail gibi yapabilirsiniz mesela. İşte bilmem ne şirketi, ajansı vesaire neyse ismi. Ona özel olduğunu <laughs> hissettirin. Ona küçük sürprizler yapın. İ K sorumlusuna küçük sürprizler yapın. Bunları yaparken de ilgi çekici yapabilirseniz çok daha mantıklı olur. Neyse ki şanslısınız. Bu çok yeni bir teknoloji değil. Yıllardan beri de var. C V yapma siteleri var. C V Maker nokta com bunlardan bir tanesi mesela. İnceleyebilirsiniz. Öyle her şeyi hazır alta link olarak yazmayı hiç sevmiyorum. Eğer ilginiz varsa, bu konuda bir şeyler öğrenmek istiyorsanız kendiniz de bir şeyler yapmalısınız. C V tasarım örnekleri, C V şablon siteleri, C V hazırlama sitesi diye yazıp birçok yerli yabancı bulabilirsiniz. E, buralardan C V'lerinizi oluşturabilirsiniz. Şiddetle tavsiye ederim. Şimdi size bir örnek göstermek istiyorum. sıfır beş numaralı çalışmam. Hatta önce ilkini bir açalım. Şöyle. Bu standart bir C V'mizdi, öyle değil mi? Klasik böyle siyah beyaz, işte alt alta üstü hizalar bilmem ne. Peki o C V ise bu ne? sıfır beş numaralı çalışma. Bu da bir C V. Ama bu C V'nin farkı ne? Bu C V fark yaratıyor. Bu C V bir şablon C V. Yani bu bile artık belirli seviyelerde standarda dönüştü ama yine de bizim ülkemiz için özellikle bu gayet marjinal bir C V. Böyle bir C V yapın. Bu şekilde tasarlayın ya da tasarlatın. Yanlış anlaşılmasın. Ben grafikçiyim diye siz illa grafik öğrencisi olacaksınız diye bir kaydı yok. Hatta tam tersini düşünün. Bir grafik öğrencisi için böyle bir C V'yi yollamak çok farklı bir şey olmayabilir. Ya adam güzel, yani takdire şayan bir şey. O yüzden mantıklı. Ama başka bir sektördeyseniz böyle bir C V yolladığınızda ah efekti alabilirsiniz. Çok daha yararlı bile olabilir. O yüzden sektör bağımsız konuşuyorum. Bunları online sitelerde yapabiliyorsunuz. Ya da birini bulup yaptırabilirsiniz. Ya insan istedikten sonra niye yaptırmasın ki? Çok basit. İnternetten bugün her şey yapılıyor. Kendinize ne kadar yatırım yapacaksınız? Bu önemli. sıfır altı numaralı çalışmamı açayım. Bu da başka bir şablon. Gördüğünüz gibi bu siyah mesela, bunu bastırdığını düşün. Hatta bir tane daha göstereceğim size. Onu ben en çok beğendim. sıfır yedi numaralı çalışmamız. Mesela John Doe arkadaşımız ne yapmış? Buradaki isimler atmaca, atmaca tabii. Mesela düşünsenize bunu bir küçük bir sunta gibi, yani çok ince bir tabaka olarak kalın bastırdığınızı. Ya kendinizi yatırım arkadaş, on tane yirmi tane bastırın. Nedir? Hiçbir şey tutmaz parası da. Ve bunu böyle güzel bir şekilde iş görüşmesine bununla gittiğinizi ya da attachment'ta mail'da bunu gönderdiğinizi düşünün. Ya da o beyaz C V'ler içerisinde birden bunun İ K'cının karşısına çıktığını düşünün. İlgi çektiniz. İş görüşmesine çağrılma ihtimaliniz arttı. Ha, iş görüşmesine çağrıldıktan sonra o başka bir şey zaten. Kanalda iş görüşmeleriyle alakalı bir video vardı. O videoya da bakabilirsiniz. Ama sizi iş görüşmesine götürecek bir C V'dir bu. Bunu yapın mutlaka. Bir örnek olarak da size son kendi C V'lerimden bir iki tanesini paylaşmak istiyorum. Bu gösterdiğim seneler önce, belki on beş sene kadar önce benim oluşturduğum bir C V. Burada sıfır altmış altı olarak geçiyormuş. Bakın mesela bunun, bu benim çok eski bir C V. Tek sayfa şeklinde. Şimdi bakınca bunca sene geçtikten sonra çok cafcaflı, çok böyle şey görüyorum. Komik geliyor açık söylemem gerekirse. Hani ben bu programları kullanabiliyorum demek için her şeyi yapmışım. Işıklı yazılar, bilmem neler, renk cümbüşü zaten. Ama farklı mı? Farklı. Ben bununla girdiğim ilk iş beş sene tecrübe istiyordu arkadaşlar.
Ha, bu C V'den dolayı mı onu bilemem. Yani işverenimle bu kadar yakın değilim, bunu konuşmadım ama zamanında eminim ki bu bir ilgi çekmiştir. Ya bu kimmiş? Mesela çağıralım demişlerdir. Mesela burada isminden çok da sevdiğim bir eski logomdur. Arda Otuk'la böyle bir, bir font bulup böyle bir şey yapmışım. Logo yapmışım. Ve burada da mesela ne yazmışım? Şurada dikkat edin birkaç ayrıntıya. C V V iki nokta bir versiyon iki nokta bir demişim. Yok böyle bir şey. Yalan. Bu benim ilk C V'm. Yani bu alışkanlıklarımı tabii sonra <laughs> bıraktım çünkü gerek kalmadı ama en nihayetinde C V iki nokta bir versiyon ya bu demek ki daha önce, yani bilinçaltına birazcık mesaj vermekle alakalı bu aslına bakarsınız arkadaşlar. Burada tabii eski blog sayfam, eski web sayfam var. Hepsi kapalı bunların, hiçbiri aktif değil şu anda. Ama en nihayetinde böyle bir C V var. Bundan on beş sene önce yaptığım bir C V. Bir tanesi de bundan iki sene önce yaptığım bir C V. Daha da fazladır ama iki bin on sekiz yazıyor burada. Nedenini bilmiyorum. Bir eğitim kurumu için yaptığım bir C V. Biraz daha böyle slick diyebileceğim, biraz daha basit, simple, basit yani bir tasarımı var. Böyle bakın bir ikinci sayfasında bir şey var. Bir tanıtım metni var. Size de kesinlikle tavsiye ederim. Üçüncü sayfasında demin size gösterdiğim şablonlar gibi. E bunu ben kendim hazırlamıştım ama böyle bir şablon var. Biraz ilgi çekmesi açısından kırmızı rengi kullanmışım. Yukarıda işte C V N yazmışım. Yani C V bu da İngilizce kısmı. Bir de Türkçesi var istersen. Yani bunu göstermişim. Altta işte programlarımı sıralamışım. Buradaki programlardan bazıları diğerlerinin alternatifi. Yazmaya gerek yok ama olsun. Yazın. İçerik çünkü iyi göstermeniz gerekir karşı tarafa. Bildiğiniz her şeyi yazmanız gerekir. Ee, yine kişisel bilgiler vesaire vesaire. Ama uzun lafın kısası arkadaşlar, kesinlikle ve kesinlikle iş hayatına girerken ya da iş değiştirirken artık şu standart C V'lerden vazgeçin. Sizin iş görüşmesine çağrılma oranınızı bana sorarsanız beş altı kat artıran şablon C V'lerle, şablon olmayabilir, tasarım C V'lerle harekete geçin ve kendinize bir logo yapmayı deneyin. O şirkete özel bir yazı yazmayı deneyin. Kalın bir şekilde, kaliteli bir şekilde bastırmayı deneyin ve attachment'larda, mail'lerde, eklerde yani bu görseli kullanmayı deneyin. Bir de özellikle İ K sayfalarında bu hazır başvur, hazır başvur, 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 alta gelip ona da başvur, ona başvur. Arkadaşlar onlardan çok fazla bir şey beklemeyin. Ya olur olur, olmaz değil. Ama onlara şöyle bir bakılır. Ha, oralarda da ne yapılabiliyor? Mesela özel C V upload edebiliyorsun. Özel C V yükleyebiliyorsun. Özel C V yükleme özelliğini kullanıp kendi C V'nizi yükleyebilirsiniz. Yani amaç nedir? Amaç mağazamızın tanıtımını yapmak için iyi bir vitrin yapmak.
Bu vitrinde iş hayatında ancak ve ancak C V ile olur. İyi tasarlanmış bir C V ile olur arkadaşlar. C V'nizi mutlaka tasarlayın. Bu videoda müsaadenizle henüz daha yeni birkaç gün önce hayata gözlerini açmış olan sevgili yeğenim Çağlacığıma armağan etmek istiyorum. İnşallah o büyüdüğü zaman da beraber ona artık o günün teknolojileriyle Allah kısmet ederse bir C V'de beraber hazırlarız diye umut ediyorum. Kelime anlamıyla doğum günün kutlu olsun diyorum buradan kendisine. Hepinize selamlar, saygılar. Kanala abone olmayı ve eğer videoyu beğendiyseniz beğendim demeyi lütfen unutmayın. Görüşmek üzere. Güle güle.